Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra sizlerleyim. Bugün Truck World Driving School oynuyoruz. Neyse başlayalım. Eğitimi boş ver. Oyunu zaten ben daha önce oynadım. Heh, hadi bakalım. Şimdi bu dandirik tırı biniyoruz. Dandirik değil aslında, tırda. Şuradan kontağı açıyoruz. Heh. Ha el freni çekmedik. Tamam. Bu ne, biz şimdi park görevi mi yapacağız? Ne bombok. Hı, bitti. Tamam, kabul et. Ders sonlandır ne? Ha tamam, bitti. Sıradaki ders. Ne bu, geri geri park. Ne, biz her seferinde tıra binmek zorunda mıyız anasını satayım? Heh, tamam geldik. Ha. Ha, tamam şimdi oldu. He. Doğru park yapman gerekiyor. Ulan ne? Ağza geleceğiz lan. Şimdi oldu. Valla biz de çok hızlı ilerliyoruz ya. Heh. Tıra bin. Uf, içim bayıldı. Nasıl park edeceğiz ki? Geri mi? Düz. Neyse içeriden sürüyor tabii sevk. Ama direksiyonda sağda olmasa çok güzel olacak hayat ya. Vallahi. Bu oyunu zaten daha önce Burak oynamıştı. Ne oldu? Ulan. Tekrardan dur yanaşacağım. Daldık gittik. Bayağıdır da video gelmiyor. Çekmişim. Ay çekmişim diyor. Unutmuşum çekmesini. Tersten bir. O yüzden maruz görün. Mazur görün. Pardon, maruz lan. Bin bin, niye indim ben tırdan geri anlamadım. Şimdi babuş dur. Şöyle. Şöyle. Dur bekle. Heh tamam. Heh, olur öyle şeyler. <laughs> Olur öyle şeyler. Tamam, bir puan tamam. Sıradaki ders. Geri geri kavisli park bu sefer yapacağız. Bravo bize. Niye tırdan iniyorsun be mal? Hemen. Şöyle geri geldik. Dön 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 dön. Dön baba dön. Tamam ya, bu sefer güzel oldu. Hop. Bari 3 puan vermezsen var. Nasıl bir puan oğlum ya? Yanlış ders tekrardan başlattım. Şimdi ne yapacağız? Madene mi ineceğiz? Allah. Çalıştır motoru. Gidiyoruz.
Herhalde madene ineceğiz bilmiyorum. Dur yavaş. Sakin. Bismillah. Dur bakalım. Oh vallahi çok da temiz döndük. Doğrusu olsa bok yedik ama. Koltuk ayarı yapılmıyor mu bu oyunda anasını satayım. Aa, gidiyorum. Ne oluyor? Oh bir yerlere sürtüyoruz şu an. Araba kaldı deme bana. Araba kaldı deme bana ya. Ya frenler tutmuyor.
A few moments later.
Heh, geri geldim malum yere. Bu sefer yavaş. Yine vurduk bir yerlere, anlamıyorum ki ben. Her tarafı vuruyor bu tırın. Bekle. Heh, döndük. Yokuş aşağı yavaş inmek lazım bunu. Ne oluyor oğlum? Z'ye basın seçenekler açılıyor. Dönsene kanka. Ha. Allah Allah ne madenmiş, dön dön dön. Bitmiyor. Taş ocağının dibine sürdü. Römorku bağla diyor. Ondan sonra görevin tamamlanacak diyor. Biz daha bunu yeni okuyoruz. Görevin başında okumamız lazım da biz bunu yeni okuyoruz maalesef. Nasıl bağlayacağız? Geri geri mi geleceğiz şimdi? Babuş ya. Dönebileceğiz mi? Dönemeyiz. Geri geleceğiz. Hı. Tamam. Heh, çok da güzel geldik. Arkadaşlar. Yavaş sakin ol. Dur dur yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Tamam bekle dur. İç kameraya geç. Inter'dan. Şimdi de bunu buradan bağlamamız lazım. Aynen buradan. Şöyle kelepçeleri çekelim. Kelepçe mi deniyor bunlar, ne deniyor bilmiyorum. Belt diyor ama. İndirdik şunları. Tam bağlandı mı bu şimdi? Oldu mu? Hı, oldu. Hayda, şimdi geri çıkartacağız. Neyse çıkartırız. Ha. Arkada mı dorse? Ay be. Kepçe.
Dur bakayım. Şimdi genişten alalım da. Oğlum genişten alıyoruz. Tamam, tam ayarında valla. Tam ayarında değil de birazcık dışarıda. Lan oğlum telefona bakıyordum, ne oldu? Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs> İşte araba sürerken telefona bakmayın. Boku yiyor sonra. Aa. Ah neyse tamam kalktı. Takılacağız. Of. Takılacağız. Şöyle. Heh tamam şimdi takılmayız. Tamam. Abi sizin yapacağınız madem dümdüz yol açın işte gidelim ya. İlla millet dolanacak. Hı. İçeriye geçelim. Telefonla çalıyor. Her şey oluyor şu an. Araba ıkınıyor ıkınıyor anasını satayım. Tabii arkada ağır yük olunca normal. Takılmayacağız inşallah. Yok çok da güzel. Geçtik tamam. İnşallah biz bugün geri geri park etmeyeceğiz. Yani inşallah öyledir. Geri geri park etmeyiz herhalde. Bunu koyup gideceğiz. Bir son daha görev yaparım. Ondan sonra videoyu bitiririm. <laughs> İnşallah yani. Tamam geldik o. Hayır, geri geri mi istiyorsun? Ha yok. Düz istiyor. Oğlum ne oluyor? Düz istiyor. Ulan bir kere de 3 puan ver ya. Bu sefer de arkadaş telefonunu susmuyor ki. Bu sefer ne istiyor? Ha, mümkün olduğunca alana bakarak şey yap diyor. Vallahi engelleyeceğim bu çocuğu. Arama lan. Motor çalışmıyormuş. Oha motor çalışmıyor. Dur. Hı, bağlandı. Lan ne diyorsun, ne diyorsun? Aa. Morku sök diyor. Bunları bağlayacağız. Kabloları. Lan bunlar zaten şey tamam. Onlar şunları sabitliyoruz mu? Yok. Bin.
Of Allah belanı versin. Kanka dingillere kaldırdık ki biz. Kalkık gözüküyordu oğlum. Hı, tamam. Al al. Al remok sana al. Remok. Heh. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu kadar da şey varmış. Eğer beğenirseniz de bunun diğer videolarını da çekerim. Bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Allah'a emanet. Selametle.